Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün Hot Wheels'ın aldığımız fırlatma aksiyon setiyle bizim evdeki olan yollarımızı birleştirdik. Ve bunları yol yapıp fırlatacağız arabalarımızı. Burada önceki videodan açtığımız arabalar ve hızlı ve öfkeli var. Burada diğer arabalarım var. 40 tane arabam var. Rafta da 110 tane var. Toplam 150 tane arabam oldu. Hadi bakalım. Şimdi rampaları önce birleştirelim değil mi?
Onu en sona bırak.
Hop taktık.
Ters takıyor. Şapşik.
Ters mi? Ana. Dur, ikisini de ters yapıyorum ben, öyle anlaşıyorum. Gitme be gitme. Evde kocam mı bekliyor? Kaçıyor arabaya.
Ya kocası bekleyen mi gidiyor?
Ne bileyim, ocakta yemek var herhalde.
Güzel. Şimdi uzat bana doğru, ben masanın diğer tarafına geçeyim.
Sonuna kadar gidiyor zaten, baksana uslanıyor.
Tamam, ben burada dururum. Sen araba gönder.
Şimdi buradan öncelikle şu da yeniydi, onu da göstermiş olalım. Bir de
Vay, yola bak.
başlayalım mı?
Başla bence. Kurma kolunu çektik. Kolları çevirdik. Aracımızı rampaya yerleştirdik. Ya Allah. Suratıma gelmez değil mi lan?
Ana basılmıyor. Ana bozulmuş. Çek onu oradan. Çok hızlı geldi lan. Bir şöyle yap, katman katman yap.
Ağır çekim yaparsın sen bir tanesini.
Şöyle önce bir tekil. Oha.
Dur, o ucunu da göstermiş olalım nasıl diye sonra.
Böyle bir tane adım oluyor. 2 3 adım. 3 kademe kademeyle. Birinci kademeyi deniyorum.
Hayır, sen bunun videosunu çekmiştin zaten.
Evet.
Önceki videolarda görebilirsiniz cihazın çalışmasını.
Evet. Bu video değil. Bu bundan önceki değil. Ondan önceki değil. Ondan önceki. Atıyorum. Ve bir ilk kademede atıyorum. Böyle. Şimdi aynı arabayı gönder. Aynı arabayı denek ya belli olsun.
Güzel.
Aynı onu deneyelim. Pati bağırma. Pati mutfağa girmeye çalışıyor. Şimdi ikinci kademe. Bu güzelmiş. İki kademe en iyisiymiş bence. Üçte çok hızlı geliyor. Birde de yavaş geliyor. Yine gönder. Üçü deneyelim. İstiyorsan arabayı çek bir de uçsun.
Ne gereği var?
Ay telefonu çek. Şöyle öyle deneyelim. Şöyle olsun.
Lan oğlum ben öyle çekiyorum, sen öyle. Bir çek.
Niye baba uçsaydı?
Uçurursun.
Aa yoldan çıktı, bir daha gönder. Yoldan çıktı yoldan.
Ne fark eder?
Tam olarak belli olsun.
Buymuş. En iyisi 2 bu arada. Şimdi başka araba mı göndereyim? Sen gönder. Bir de sen oradan bas, videoda göster. Ya da en son yapalım onu.
Neyse.
Şöyle. Şimdi şey deneyiz. Batman. Batman bakalım gerçekten hızlı gidiyor muymuş? Gerçekteki gibi arabası hızlı mı? Üf. Bayağı iyiymiş. Şimdi öbür Batman'i deniyoruz. Bakalım hangi Batman arabası daha hızlı. Bir tane daha vardı, onu getirmedik. O burada değil. Rampada. Bu büyük olduğu için yoldan çıktı.
Yoldan
Güzel değilmiş. Onu gönderme bir daha. Onu bir daha gönderme.
bir şans daha ver. Bu sağa sola çarpıyor geniş olduğu için.
Dur öbürü ha. Minik Batman arabasını görmüş müydün?
Ama ağırmış da bu.
Bak minik Batman arabası.
Tamam, mini yola.
Onu göster yanına gönderdiğinde. Bir tane daha var arkadaşlar. O da Batman'in ilk arabalarından biri. Onu şu an gösteremiyoruz. Rafta başka zaman hepsini bir arada gösteririz. O bayağı iyi.
Güzel geldi.
Bak bu en iyi Batman arabasıymış.
Bu nasıl Batman lan? Cüce Batman.
Ha, Batman. Batman'in minik arabası tek kişi geliyor. Bazen iki kişilik o. Sonra da sığıyorlar artık. Ben ne denemek istiyorum biliyor musun? Denizaltı.
Sığıyor mu?
Denizaltı göndereceğim arkadaşlar. Tekerlekli denizaltı. Büyük ihtimal yavaş gidecek. Pati bağırma, Pati acıkmış. Daha yeni yedi. Ana basa. Bak ne olmuş buna ya? Çok ağır olduğu için.
Denizaltı alabora oldu.
Ve şimdi deneyelim. Timsah araba. Timsah araba hızlı gelir büyük. Ha? Gitsen artık. Buna bir şeyler olmuş ha.
Şaha kalktı.
Yani.
Bu da fena değilmiş.
Şimdi yeni arabalardan biri daha.
Bunu ne zaman aldın?
Onu şey maaşlarda göndermişti. Set gönderdi ya, 20'li set.
Ha, onun içinden mi?
Aha.
Aa, hiç hatırlamıyorum.
Hot Wheels'in. 20'li bir Hot Wheels göndermişti. Şimdi yeni aldığımız arabayı da dünkü videodaki. Şuna çarpmasa iyi geldi. Bir daha at.
Yeterliydi bence.
Deneyelim ya. Uf, bu güzelmiş. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. İki tane zurna var. Şimdi birinciyi deniyoruz. Birincisi büyük bir araba. Nasıl olacağını deneyeceğiz. İkincisi de göreceğiz. Büyük olmasına rağmen güzel gitti. Ve bonus değil, bonustan bir öncesi bonus da var. Bu tekerlekli sandalye. Sizce tekerlekli sandalye gidecek mi? Baba sence?
Çek bence normal araba gibi.
Ağır, hafif ya. <coughs> Küçük ya.
Hareket çizerek geldi hem de.
Patladı lan.
Bence bir kere daha at bunu. Geniş ya, yalpa yapıyor.
Aa, bu şey ya bak. Şunu gördüm bak.
Tam öyle ver.
Ama öyle işte öyle yaptım zaten.
Dönüyor.
Öyle yapmadım mı? Yok.
Şaha kalkmış gibi yap dur.
Yok.
Takla atıyor.
Kırız çıktı.
<laughs> Demek ki bunda sakin gideceksin.
Çünkü tekerlek sandalye yani ne? Ne kadar hız yapabilirsin. Bir daha deneyelim. Son kez buna bir hak daha veriyorum. Çünkü ben tekerlek sandalye çok seviyorum. Öldü.
Taklacı koş.
Neyse o kalsın orada. Geri gönderelim kalsın. Zikzak gidiyor bak bak bak.
İşte büyük olduğu için herhalde
Böyle böyle gidiyor. Kıçını sallaya sallaya.
senin gibi gidiyor işte.
<laughs> Bak şimdi. Bir de en hızlı giden arabayı size göstereyim mi bu yolda? Sonra toplarız. Oh kırdık. Şu var bir tane. Bu var bir tane. Nerede olan bu? Bu. Bu üçünü gönderiyoruz baba. Üçünü derken tek tek. Bu üçü en hızlı gidiyordu. Bu da Maaş abinin gönderdiği. Bak. Bu da Maaş, bu Maaş abinin gönderdiği, bu benim aldım. Adamlar diyecek mi? Sadece Maaş abim mi aldı sana? Bak, kendi arabası bu arada içinden çıkmıştı. Ve bu. Allah Allah. Bak bunu bozmuşlar ha.
Ne alakası var?
Gitmiyor. Geçen günden ne güzel atmıştım, video izledim. Evet şimdi son bir şey. 300. 300 aynı anda gelecek. İkisi gelsin. Sonra 300 yaparız. Gönderiyorum. Ne oldu la? Ne oldu bu?
O ona çarptı kaldı. Bunlar geldi. Şöyle ortada kalsın öyle çarpsın.
Aman aman. Geldi zaten.
Biraz hafif itele.
Azaltayım mı şeyini?
Üçü de geldi.
Evet. Bir videomuzdan sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yolu da uzatırız. Zikzak da yaparız. Her şeyi yaparız. Ve babamla iki tane olursa karşılıklı çarpışan araba yaparız. Kiminki dışarı çıkarsa o kaybeder yaparız. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.